Erişilebilir Android nokta com sunar. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Merhabalar, yeni bir anlatım ile daha tekrar birlikteyiz. Bugün sizlerle ana ekranımızda erişilebilir olarak nasıl klasör oluşturup ve dilediğimiz uygulamayı tek bir klasör içerisinde toplayabiliriz. Bunun anlatımını gerçekleştireceğim. İşlem yapacağım cihaz Xiaomi. Diğer farklı cihazlarda nasıl bir sonuç verir? Daha önce deneyimlemediğim için bu konuda bunun garantisini veremem. Olur yahut olmaz bilemem. Ama Xiaomi cihazlarda erişilebilir yönden ana ekrana, ana ekranımızda klasör oluşturmak nasıl oluyor? Uygulamalı olarak tarifini gerçekleştirmek istiyorum size. Öncelikle iki parmağımızı bir makas gibi düşünelim. Makasın her iki kanadı gibi. Ekrana konuşlandırıp tıpkı makasla bir şey keser gibi işaret ve orta parmak olması tavsiye olunur. Makasla bir şey keser gibi hızlıca iki parmağımızı birleştirelim ekranda. Ve böylece ana ekran düzenleme modunu açmış oluyoruz. Burada ekranımız bir tık küçülüyor. Farklı olarak alt kısma
Duvar kağıdı. Araçlar. Ayarlar.
gibi seçenekler geliyor. Tabi bu seçeneklerin isimleri farklı olabilir. Çok önemli değil. Bizim burada amacımız hangi uygulamaları tek bir klasörde toplayacak, o toplayacaksak o uygulamaların tek bir ana ekran düzeninde, ana ekran içerisinde olması önemli. Buradan hangi uygulamaları klasörde toplayacaksak onları tek tek seçiyoruz.
Facebook kontrol edilmedi. YouTube kontrol edilmedi.
Mesela YouTube kontrol edilmedi diyor. Çift tıklıyorum. Tabii çift tıkladıktan sonra kontrol edildi ya da işaretlendi demiyor bana ekran okuyucu. Bunu anlamak için bir kere sağ veya sola yaptığım zaman YouTube kontrol edildi diyor.
Facebook, YouTube kontrol edildi.
Diğer uygulamalar için de aynı şekilde yapalım.
Facebook kontrol edilmedi. Instagram, kod, Messenger, WhatsApp, kod,
Evet, beş tane uygulama yeterli. Şimdi süpürme hareketiyle
kamera, foto, Wings, My, Tele, bir, iki, üç, ek, ek, grup, tamamla, grup.
grup seçeneğini duyup ve ardından çift tıklıyorum. Otomatik olarak klasörüm oluştu ve seçmiş olduğum uygulamalar bu klasörün içerisine aktarılmış oldu. Tekrar klasör seçeneğini duyana kadar süpürme hareketi yapıyorum.
Google, Google, ses, kamera, Fotoğraflar kontrol edilmedi.
Şöyle ekranda herhangi bir yere dokunalım.
Bein Sports Ahmet, Tele, birinci, ikinci, duvar, araçlar, ayarlar, tamam, Google, Google, ses, kamera, mevcut saat, yirmi, klasör.
Klasör ismini duyduktan sonra çift dokundum ve klasörümün içerisine giriş yapmış oldum. Bakalım uygulamalarımız gelmiş mi buraya?
K, YouTube, Messenger, Facebook, WhatsApp, Instagram kontrol edilmedi.
Evet, duyulduğu üzere uygulamalarımız klasörümüzün içerisine gelmiş oldu. Tekrar klasör ismini duyana kadar
WhatsApp, F, Messenger, YouTube, kont, klasör.
süpürme hareketi yaptım ve klasör ismini duyduktan sonra ben bu klasöre yeni isim vermek istiyorum. Çift dokunuyorum.
C
Klavyem açıldı. Emin olmak için klavyemi kapatıp tekrar klasör seçeneğini duydum.
Klasör.
Çift dokundum ve klavyem yine açıldı. Klasör yazısını buradan silip sosyal medya olarak değiştirmek istiyorum.
Klasör, silindi. S, O, S, A, L, sosyal, M, E, D, A, medya.
V Z.
Ve klavyemizin onaylama tuşuyla onayladıktan sonra bakalım.
Sosyal medya.
Sosyal medya olarak klasörümüzün ismi değişti. Bir kez geri tuşuna bastım ve klasörümün içerisine tekrar geri dönüş yaptım.
Geri.
Ben diyelim ki bir uygulama daha eklemek istiyorum klasörümün içerisine. Bir kez daha geri tuşuna bastım ve ekleyeceğim uygulama yine aynı ana ekranda ise onu buluyorum.
Geri.
Örneğin Telegram uygulaması.
Telegram kontrol edilmedi.
Bu sefer Telegram ismini duyduktan sonra yapmam gereken çift dokunup basılı tutarak ekranda Telegram uygulamasını gezdiriyorum.
Beşinci satır beşinci sütuna taşı. Dördüncü satır dördüncü sütuna taşı. Dördüncü satır üçüncü sütuna taşı.
Ta ki
Beşinci satır ikinci sütuna taşı. Beşinci satır birinci sütuna taşı.
bura biraz çetrefillidir arkadaşlar. Biraz uğraştırıcı.
Dördüncü satır birinci sütuna taşı. Klasör içinde bir konumuna taşındı.
Klasör içinde bir konumuna, dört konumuna, iki konumuna, hani falanca konuma taşındı sesini duyduktan sonra parmağınızı kaldırın ekrandan ve sizi otomatik olarak klasörün içine atacak ve uygulamayı da bu klasör içerisinde herhangi bir konuma, yani ismini söylediği konuma aktarmış olacak. Evet, şu an direkt klasörün içindeyiz. Bakalım uygulamamız gelmiş mi buraya?
Sosyal medya. Telegram kontrol edilmedi.
Evet, Telegram hem de ilk sıraya gelmiş. Yani bu çok önemli değil. Buradan da e, klasörü düzenleyebiliyorsunuz, klasörün içeriğini. E, kendinize göre sıralama belirleyebiliyorsunuz. Yani örneğin mesela Telegram'ı birinci konumda değil de ben ikinci konum almak istiyorum.
Telegram kontrol edilmedi.
Hemen üzerine basılı tuttum. Hemen bir kez yana kaydırdım.
Klasör içinde iki konumuna taşındı.
Bakalım hangi uygulamayla yer değişmiş.
YouTube kontrol edilmedi.
YouTube uygulamasıyla yer değişmiş oldu. Dediğim gibi burada önemli olan e, ana ekranda daha önceden oluşturmuş olduğunuz klasöre sonradan bir uygulama eklemek istediğinizde işte asıl önemli olan kısım burası. O ilgili uygulamayı bulup ekranda sürükleyerek klasörde falanca konuma taşındı sesini duyduktan sonra parmağınızı ekrandan kaldırmak olacak. Peki bu klasörü oluşturduk. Bu klasördeki uygulama veyahut uygulamaları nasıl kaldırabiliriz? Yine aynı şekilde kaldırmak istediğimiz uygulamaları tek tek seçerek ekranın üst kısmında kaldır seçeneğine dokunduğumuz zaman ilgili seçmiş olduğumuz uygulamalar klasörden kaldırılmış oluyor.
WhatsApp kontrol edilmedi. Facebook kontrol edilmedi. Kaldır.
Tümünü seçersek tümü kaldırılır ve klasör tamamıyla silinmiş olur. Tabi burada bir detay vermek istiyorum. Bu uygulama yahut uygulamaları klasörden kaldırdıktan sonra ana ekranınızdan da kısa yolu silinmiş olur. Bunu da ayrı bir dipnot olarak paylaşmak isterim. Ana ekrandan silinmesini istemezseniz şayet, yani klasörden kaldırılsın ama ana ekranımdan kısa yolu silinmesin derseniz,
WhatsApp kontrol edildi. WhatsApp kontrol edildi.
şöyle bunların işaretlerini kaldırayım.
Facebook kontrol edildi. Telegram kontrol edilmedi. Messenger kontrol edilmedi.
Şimdi herhangi bir uygulamayı ana e, klasörden kaldırmak istediniz ama ana ekrandan silinmesini istemiyorsunuz.
WhatsApp kontrol edilmedi.
Bu sefer o uygulamanın üzerine basılı tutup yine ekranda sürüklediğiniz zaman ana ekranınızda gözünüzü kestirdiğiniz herhangi bir hücrenin içerisine bırakabilirsiniz.
WhatsApp kontrol edilmedi. Klasör içinde altı konumuna taşındı. Altıncı satır üçüncü sütuna taşı. Beşinci satır üçüncü sütuna taşı. Beşinci satır ikinci sütuna taşı.
Ve böylelikle klasörden kaldırdığınız uygulama ana ekrandan silinmemiş olur. Şimdi biz burada WhatsApp uygulamasını bu şekilde klasörden sildik ama sürükle yöntemiyle ana ekranımıza alarak ana ekrandaki kısa yolunu silmemiş olduk.
WhatsApp kontrol edilmedi.
Ama direkt WhatsApp'ı seçseydik, kaldır deseydik ana ekrandan da kısa yolu giderdi. Şöyle tamamen bir ana ekranımıza gelelim.
Ana sayfa.
Bakalım sosyal medya klasörümüz ana ekranımızda yer alıyor mu?
Google arama. Google arama. Google arama. Sesli arama. Kamera ile arama. Mevcut saat dört. yirmi bir Ağustos. Sosyal medya.
Evet, sosyal medya uygulamamız ana ekranımızda. İçerisine giriş yapalım. Bakalım.
Sosyal medya. YouTube. Instagram. Telegram.
Evet, uygulamalarımız burada yer almakta. Evet, benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizlere fayda sağlayan bir anlatım olmuştur. Bir başka videomuzda görüşene değin kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.